Al. Çok güzel, harika harika harika. Çok güzel, harika, evet fiddle, evet tamam, tam fiddle'lık ortam oluştu. Diğer. Müthiş ortam oluştu. Eyvah, Kha'Zix geldi. Tek yiyeceğiz. İmdat, yardım edin. Hayatta kalmak için Taste of Blood alalım. Tek atar ya bize. <laughs> Oğlum bıçar beni gördüğü yerde yarımı yapıştırır ha ağzıma. Bu sefer eşyamız çok belli arkadaşlar. Rocket Belt Zhonya. Zhonya Rocket Belt. Bilmiyorum artık hangi sırayla yaparız. Ama çok bariz yani eşya dizilimimiz. Tiamat'ın aktifi yok artık. Sadece pasif olarak alan vuruyor. Ben Immortal Shield WoW'un çok iyi olduğunu söylemiştim. WoW'da Elemental Shaman oynuyorum arkadaşlar. Geldi geldi Emir, patch geldi. Geldi patch. Bugün bu arada sabah hotfix geldi. Eclipse nerflendi. İşte şey nerflendi. Viktor nerflendi. Falan filan. Ben niye ekstra pot aldım ki? Ben Fiddle oynadığımı unuttum ya. Pot aldım ekstradan. Tüh, pink alaydım. Can't start leashless.
Minions have spawned.
Kararma oluyor evet Eclipse. Red Smite'e ihtiyacım var. Assassin var karşıda iki tane. Tek atarlar. Vallahi gördükleri yerde yapıştırırlar teki ağzımın orta yerine. Tikue'ye otururum aşağı. Tikue'ye. Ben niye Red'den başladım ki? İlk tavukları çekmem lazımdı. Bak Red'i resetlettim bak, görüyorsunuz değil mi? İlk tavukları çekmem lazımdı. Rezalet, rezalet. Hataya bak ya. Rezalet. Tam bir rezalet. Tam bir noob gibi intledim ya şu anda. Nasıl zaman kaybettim belli değil ya. Vallahi benim sinirlerim bozuldu ya. O kadar diyeyim size. Neyse iki pot almıştık. Bir işe yarar en azından şimdi iki pot. Aldığımız ikinci pot bir işe yarar. Rahat olun.
First blood.
Fiddle'la nerf mi yedik biz ya? Bunlara az vuruyoruz. Eskiden daha çok vuruyordum ben. Sanki daha kolay kesiyordum ben eskiden Fiddle'la. Bir kamplık süre kaybettim ya, öyle diyeyim size. Bir kamplık süre kaybettim ya jungle'da. Ekstradan. Zaten scuttlesız oynayan bir charız. Gargoyle zayıf evet de zaten support item olmamalıydı Gargoyle. Tank item'ıydı o. Supportlar ucuz diye bir $100 onu. Nerede bu herifler? Ben Scuttle'a gidiyorum ama tam ölme yeri ya burası. Ölmeye, ölmeye, ölmeye geldik. Neyse, Kha'Zix toptaymış. Ölmüyoruz madem. Kha'Zix 24 CS'de. Benim tavuklarım çıktığına göre bu adamın Gromp'u da çıkmış olması lazım. Ya böyle bir timing var mı ya? Görüyorsunuz değil mi? Free. Hemen çalalım. Fiddle'dan da counter jungle yemezsiniz ya. Sinirini de bozayım bak şuradan. <laughs> Sinirini de bozayım biraz Kha'Zix'in, bak o da bizim tavuklara gidiyor. Tavuklar gitti. Karşılığında tavuklara verdik beyler. Midimiz base attı diye ama midimiz base atmasaydı vermeyecektik tavukları. Midimiz base attı, yapacak bir şey yok. En azından ölmeden çıkarmış olduk midimizi. Aa, duruyor tavuklarım. Bak bu adam bilmiyor jungle'ı. Adam bilmiyor jungle'ı arkadaşlar. O görüşü atmamızın sebebi tamamen adamı tilt etmek. Çaldım kampını diye adamı araslamak için yapıyoruz bunu. Ay bir kere eskiden yapmıştık onu ya. Eskiden kliplerde falan vardı. Warwick'le kurtların arasına saklanıyordunuz falan. Bir kere yapmışlığım vardı o hareketi. Kurtların arasına saklanmıştım Warwick'le. Adam fark etmemişti. Kesmiştik adamı öyle. Videolara falan konu oluyordu eskiden bu tarz hareketler.
Kha'Zix habire gank arıyor. Buluyor da. Vallahi bravo Yasu. Hemen Wavy Tax. Bir attım. Dark Harvest'ımı aldım. Benim işim bu kadar. Adam lane'i taxleyip 6 oldu bu arada. O çok sıkıntı. Lane swap mı attı bizimkiler? Resetlemesin, resetlemesin, resetlemesin. Tamam neyse 6 olduk. Problem yok. 6 olduk. İyi durumdayız. 1800 altınımız var. 6 olduk arkadaşlar. Orman eşyalarını neye göre alıyoruz? Kırmızı ve mavi var arkadaşlar alabileceğiniz. Birini seçiyorsunuz. Hangisini almak istiyorsanız onu alıyorsunuz. Sonra o renk çarpınız oluyor. Ya şunu hızlıca keselim ya. Hemen base. Yengeçteki gri can onun kalkanı. Ha, ben garanti oynamak istiyorum. Ve böyle başlıyorum. Ne de olsa 45 armor veriyor. Zhonya'nın küçüğünü alalım. Yeterince dayanırız bence onunla beraber. Botumuz gelecek zaten birazdan. Birazdan inşallah gelecek botumuz. Buraya gelmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ward var hemen arazi karşı takım. Ben söyledim ama bu eşyanın bufflanması çok saçma diye. Niye bufflandı bilmiyoruz yani. Daha çok armor veriyor daha pahalı eşyalardan. PUBG büyük para basmış arkadaşlar ya. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Sürpriz gelebilir size ama ben arkada kendi yayınımı izliyorum ya, yayının sahibi olarak. PUBG reklamını ben de izliyorum abi. Prime mi geç, ben yayını verenim, ben izliyorum bu şeyi.
İnanılmaz bir reklam basılmış ya. Öyle böyle değil yani. Evet, blocker falan tutmaz onu ha. Zırhı neden bir bir artıyor? Pazu ben de aldım çünkü. O yükleniyor. Bak 18 yıldız kestim. Pazu ben yükleniyor. Bence Kha'Zix'ten tek yemem arkadaşlar. Ruh sömüren Vayne. Ruh sömüren ne ya? Şurayı da alalım artık, bir gank falan bir şeyler arayalım ya. Farm simülatör yapıyoruz sabahtan beri. İyi farmladım ama ha. Çaktırmadan. Emiklendin. <laughs> Ya buraya. Bye. <laughs> Aa yeter artık. Kafama Tahm Kench yaratık attı. Yone kesemez onları. Tuşlara basarsanız kesersiniz. Kestiniz. Bravo. Bravo takım. Bravo Yasuo. Bravo Yone. Oğlum çok güzel öldü be şey. Kha'Zix. Kha'Zix tam bir gerçekten bir böcek gibi ölmedi mi arkadaşlar ya? <laughs> Çok güzel bir böcek gibi öldü gerçekten herif. Biri bana çok vurdu ama ya. Kim vurdu? Tamam. Rocket Belt ve Zhonya'dan sonra da şey yapıyoruz hemen. Banshee alıyoruz. Ne de olsa tek AP'yim. Bunlara hemen almazlar ben tek AP'yim diye. Bir tane Dark Harvest alabildim ama hoş olmadı ya. Keşke bir tane daha alabilseydim. Evet arkadaşlar, 105 armorumuz var bir tane eşyayla. Görüyorsunuz değil mi? Bir tane eşyayla 105 armorumuz var. Kha'Zix'in letality'si var bak. Lethality 10 letality'si var. Hadi deşsin bakayım armorumu. Nereye kadar deşecek? Adamı gördünüz, kafa kafaya girdim, kesemedi herif. Damage'ı yetmedi bildiğiniz. Çalamadım ya. Çalamadım abi. Neyse plating çalarız.
O Kha'Zix'i bulayım da üstüne atlayayım.
Enemy killing spree.
Botta neler oluyor? Reis geliyorum gelmesine de.
Slain an enemy.
Yetiştim reis.
An enemy has been slain.
Ha, hayır yetişmedi o tota. Pazubent çok OP. Dümdüz OP bu arada Pazubent. Draktharr gelince keser mi? Kesebilir ama ben de defans kasacağım ona göre yani. Biz de armut toplamayacağız o sırada. Hemen Zhonya'mızın şeyini alalım. Şeyi. Stopwatch. Ejderha abimizde olaylar var. 7 level Kha'Zix. Ben 9 level'ım, 10 olacağım şimdi. Onu aldırmayın ya herife. Gençler. Vurdu ha. Vallahi vurdu bizim Yone. Yone eski ulticilerden. Koşuyorum gençler. Allah Allah, hadi ejderhayı al ya. Oto yapayım. Oto. Her şeyi aldık gene.
Rampage.
Çok free oyun oldu ya. 10 level olduk baksanıza. Abi gene mid diff. Klasik mid diff ya. Her maç mid diff abi. Hiçbir şey yapmıyorum. Midimiz kazanıyor, oyunu kazanıyoruz abi. Bu kadar. Sabah baktın nerfler nerede yazıyor? Normal 10.23 patch notes yazın. Patch notes'un en üstünde şey var. Mid patch updates var. Vay be, Kai'Sa'ya bak, yardım ediyor jungle'a falan. Hiçbir şey yapmadan win alış ya gerçekten. Yine hiçbir şey yapmıyorum, gene midimiz taşıyor. Ha bu arada kill participation'ın falan iyi. Kötü oynamıyorum ben ama oyuna etkin midimiz kadar değil kesinlikle. Ya Lissandra trolledi ya. O Lissandra biraz trolledi. Trollemese o maçı da kurtarabilirdik belki. Yasuo'yu geri düşürüp ama olmadı. Bizim top nasıl stompluyor böyle? Tahm Kench'in bizimkileri doğuruyor olması lazım normalde. Kha'Zix'in red'i var. Ben hemen gideyim onu çalayım.
An ally has been slain.
Kim o?
Kim o FF atan? Yasuo.
Team has destroyed.
Yasuo bak, hiç sevmediğim hareketler.
Your turret has been destroyed.
Hiç sevmem bu tarz hareketleri. Trollemesin abi, yanlışlıkla yes mes basarlar. Burada herkes manyak. Vallahi diyorum bak ya yaşamışlığımız var. Yes basılıyor bir anda. Milletin videolarını izlemediniz mi? Nexus'un önünde rakip Nexus'u keserken FF atıyorlar. Alamet neden almıyorsun? Fiddle'lı alamet 20 saatte alınıyor arkadaşlar. Ya gerçekten 50 saat sürüyor Fiddle'lı alamet almak.
Enemy has been slain.
Benden bu kadar.
Enemy double kill.
O ne ya? Oğlum benim çarım niye stopwatch'a bastı ben öldükten sonra? Ben stopwatch'a Braum'un ultisine basmıştım. Herhalde Q falan oldu ya. Neyse. Ne de olsa Zhonya alıyorduk. Bir şey olmaz. Tahm Kench güzel kesti önümüzü ama ha. Tamam neyse, şimdi bir şey alacağız. Ne alacağız? Bir şey daha alalım. Şunu alabiliriz bak. Bu da movement speed veriyor ha. Spirit Visage güzel değil ya bence. Bu arada Lucian güçlü sadece. Lucian'ı kestiğimiz anda bir şey kalmıyor karşıda. Patates olmuş karşıda. Lucian, yani Kha'Zix'i yerine Lucian'a ulti atacağız, yakalayacağız. Ruh gömleği güzel bir eşya değil. Bir tane heal reduction alır, mahvederler bizi. Surprise! Surprise! Çok güzeldi abi. Surprise! Lan ne güzel keko gibi öldünüz be. Vallahi ne kadar güzel kafa attınız ultinin içine, belli değil ya. Tek attık direkt. O zaman damage kasıyoruz.
Oğlum benim Zhonya'm var lan. Kha'Zix'in ölüşe bak. Kha'Zix'in ölüşe bak. Ölüşe bak yani. Direkt H ile. <laughs> Ne oldu? Fight'ı göremediniz mi? Surprise'ı göremediniz mi orada? Surprise çok iyiydi ya. Klip falan atın arkadaşlar. Çok iyi surprise'dı o. Base. Tamam, bunu alalım ya. Damage vuralım. Gerçekten oyundaki en iyi kostümlerden biri bu arada. Şu oyundaki kullandığımız bütün oyundaki en iyi kostümlerden biri. Yani o base'e dönünce düdüğü çalması bile çok güzel ya. Geliyoruz fight. Hadi güçlüyüz. Bundanın durumu bitti ya. Bunda bitik yani. Bundanın şansı yok arkadaşlar. Bu eşyadan kaçılmıyor ya. Bu eşyadan gerçekten kaçılmıyor yani. Gelecek gelecek, 4 saniye 5 saniyesi var. Roket, belt. Scarlett bilgi verdi. Bak, fan-made kostüm diyor. Gerçekten inanılmaz bir kostüm ya. Rezalet, rezalet, Blue'ya gidemedik. Bu arada görüyorsunuz arkadaşlar, Kha'Zix öne geçemedi. Patates gibi dolanıyor ortalıkta. Hiçbir şey yapamıyor Char öne geçemeyince. Jules Cesar 001 Prime ile abone olmuş. İkinci ayı kutlu olsun. Jules Cesar 001. Hoş geldin. Seviliyorsun. Sen de seviliyorsun bence.
Halpern mi? Halpern iyiymiş ya. Şu çarı oynarken eğleniyorum ya. Oyunlar kötü geçse bile eğleniyorum yani bu çarla. Niyeyse çok eğlenceli geliyor. Bence kostümden kaynaklanıyor bu. Ama şeyi var şampiyonun. Yani bir playmaker'lığı var ya kendi içinde şampiyonun. O hoşuma gidiyor. Bir pozisyon kovalıyorsunuz, flank arıyorsunuz. Bir düzgün fight yapıyorsunuz falan. Hoşuma gidiyor çar. Tam genç amma öldüm be abi. 190'a 70 CS ne be reis?
Legendary.
Ya buraya.
Killing spree.
Yazıklar olsun senin Braum gibi. Niye kaçtın hemen?
Slain.
Hadi Nashor'a girelim. Direkt tek yedi bu arada Lucian ya. Çaresizce acılar içinde öldü abi adam.